Ağzının ucunda yumuşak bir gülümseme vardı. Günlük hayatta kullanabileceğiniz bir cümle mi? Önce bir düşünün. Mesela eşim eve geldi, oturuyoruz, çayımızı içiyoruz. Dedim ki Muharrem, ağzının ucunda yumuşak bir gülümseme vardı. Şöyle bir bakar <laughs> bana herhalde. Bu bir kitap dili arkadaşlar. Dolayısıyla edebi dildir. Necisin? Muhtarım ben, muhtar. Bak günlük hayatta tamamen duyabileceğimiz bir dil arkadaşlar. Bu anlaşmazlık uzarsa gör bak neler olur neler, değil mi? Yine günlük hayatta kullanabileceğimiz bir dil. İçinden yükselen zehirli sesi unutunca gözleri çiçek açtı. Biri için hani bunu söylememiz ya da doğrudan günlük hayatta bu cümleyi duymamız, bu cümleye maruz kalmamız çok zor. Bir kitapta okuruz anca bunu arkadaşlar. O zaman beyaz mermer şehir. Bak beyaz mermer şehir. Böyle bir şey var mı günlük hayatında? Bir de suskunluğunu bozuyor, kişileştiriyor. Sonra diyor ki ve ona anlattı. Tutuktu biraz dili, kişileştirme. Asırların tortusu çökmüştü üzerine. Şimdi çağların, asırların tortusu alışılmamış bağdaştırmaya giriyor işte. Bunu göreceksin. Dolayısıyla edebi bir dildir diyeceksin.